Sen beleşçi bir adam. Biliyorum ki üç liranın beş liranın hesabını yapıyorsun. İşte paran cebinde kalsın diye buradan durmuyor, çalışıyor. Neredeyiz? Gist İstanbul'da. Neydi? Gaming İstanbul'dayız. Evet, senin için bütün fuar alanını gezeceğim. Gelin hep birlikte içeriye gezelim. Bakalım fuar gerçekten yirmi beş T L <laughs> ediyor mu? Hep birlikte bakalım. Hadi gidelim. Haydi. Fuarı gezmeye başladım. Gaming İstanbul'da ne kadar game var? Onu şimdi hep beraber yerinde göreceğiz. Gerçekten game mi var yoksa para cukkalamaya mı çalışıyorlar, onu anlayacağız. Call of Duty falan var. Aha da burada onları oynayabiliyorsunuz gençler. Girişte hemen Aral Game'in standı sizi karşılıyor. Daha sonra burada devasa bir Huawei'nin sanırım sponsor olduğu bir alan var. Burada da P U B G turnuvası dönüyor diye düşünüyorum. Aha da şurada. Alan büyük. Yeni kapıdayız. Yeni kapı fuar alanında e, klasik yine e, evdeki imkanlarla nasıl cosplay yapılır adlı çalışmalar. Evde birkaç tane malzemem var. Bunlarla hangi cosplay'i yaparım adlı çalışma. Gördüğünüz gibi hiçbir karaktere benzemiyor. Aa, bakın burada ne var? Bu değil tabi. Şurası. TaleWorlds bayağı büyük bir alan yapmış. Birilerine çarptım. TaleWorlds'un burada Bannerlord alanı var. Dur lan ben de bakayım ne oynanıyormuş. TaleWorlds güzel bir alan yapmış. Bayağı büyük. Ee, sanırım takım karşılaşması oynanıyor. Orayı yakından inceleyeceğim gençler.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Şu an ne oluyor acaba? Reis hangi e, karaktersin? Bu neyin cosplay'idir? Bu neyin cosplay'i abi? Söyle.
Ee, Boku no Hero Academia'dan e, Genç Toshinori.
Valla birebir aynısı adam. Yani mükemmel yapmış ya. Bu kadar olur. Ben şimdi yanına ne dediğini ekleyeceğim gençler.
Kot pantolon gibi Spider-Man gördünüz. İşte adam tight'ı gizlemiş. Reis! Of! Müthiş! Adam yardırıyor ya. İşte süper kahramanlar tight giymez. <laughs> Adam. Bu Harry Potter herhalde. Çözemedim ama. Gerçekten inanılmaz. Bütün bütün hünerlerini sergiledi. <laughs> Gençler yanlış anlaşılma olmasın. Ya burada oyun oynanıyor. Şöyle göstereyim de başka yanlış anlaşılmalara mahal <laughs> vermeyelim. Evet gençler. Gaming, gaming aşırı yani. Aşırı Gaming İstanbul'u gezmeye devam ediyoruz. Ee, Gaming İstanbul, game oyun ya oyun deyince akla ne gelir? Oyun deyince akla tabii ki <laughs> Migros. Ulan gören de reklamı. Oyunla yani evet yolculuğumuz devam ediyor. Diyar diyar Gist'i gezmeye devam ediyoruz. Aşırı eğleniyorum var ya, ooo deli gibi. Triss mi Yennefer mi?
Yennefer.
Peki. Çok şıksın bu arada gerçekten ee, birebir bir Geralt of Rivia ile karşınızdayız gençler. Aynı. Tıpkısının aynısı. Fuarın en dikkat çeken standlarından kesinlikle bir, belki de birincisi e, Taleworlds'un standı bayağı güzel olmuş. Güzel bir L E D dev ekran var. Efendime söyleyeyim siyah gayet şık bir e, kaplama kullanılmış. Ya bayağı böyle kaliteli gözüküyor. Evet, takım karşılaşması oynanıyor sanırım. Gençler yardırıyor.
Yani fuarda denemek isterseniz TaleWorlds'un alanı bayağı güzel. Bayağı da bilgisayar varmış bu arada. Bayağı da büyük bir alan. Gördüğünüz gibi bir adeta futbol ekranı gibi hoş görsellerle süslenmiş. Bannerlord'un alanını beğendim gençler. TaleWorlds, e, Armağan Reis güzel bir alan yapmış burada. Millet yardırıyor. Gerçi bu arka tarafta da dinlenme alanı var. Siz de yirmi beş T L verip, e, bu alanda de, aha Robin. Selam Robin. Siz de, e, yirmi beş T L verip bu alanda neden dinlenemeyesiniz ki? Neden? Gayet geniş bir alan. Oh maşallah. Maşallah. Burada devasa bir alanımız var. Bu da uzun saçlı Deadpool. Bir takım anlamsız, e, cosplayler gerçekten evde bulunan her şeyi kafama geçireyim de herhalde bir oyun karakterine benzeyebilirim şeklindeki <laughs> cosplaylerimiz. Yarasın koçum, tekrar yarasın. Buraların bu kısımda da her zaman olduğu gibi fuarın artık dış kapının dış mandalı olan, e, bağımsız geliştiricilerin olduğu kısım var. Yerli geliştiricilerimizin efendime söyleyeyim burada standları var. Her stand farklı bir firmanın. Burada gördüğünüz gibi bir takım oyunlar. Bakalım bu neymiş? Bu oyun güzele benziyor. Bayağı bir Dark Souls çakması.
Çakması demeyelim de esinlenmesi diye daha yani evet, yerel arkadaşlara destek.
Esinlenmesi diyelim Ersin'ciğim. <laughs>
<laughs>
E, esinlenilmiş hafiften. Böyle piksel grafiklere kaymış durumda. Unreal Engine dört ile efendime söyleyeyim ayılama korku oyunu yapayım, yürüme simülasyonu yapayım gibi bir durum yok gibi artık. Yavaş yavaş bu piksele doğru kaymışlar ki bence mantıklısı da o derken yine bir yürüme simülasyonu.
Fuarımız gençler. Yani King of Fighter oynayan bir aşçıyı da ancak böyle bir fuarda görürüz herhalde. Kolay gelsin reis. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor işler abi. Öyle döner kesiyoruz. Döner kesiyoruz. Boş şey e, plastik bardakta çay dağıtıyoruz millete. Beğenmiyorlar.
Döner kesmekten arta kalan zamanda düşman kesiyorsun herhalde.
Düşman kesiyoruz.
Kolay gele. Muhtemelen yarısı Bradalar takipçisi. <laughs> Nerede beleş diyen arkadaşlar aha da burada. Evet, oyun esnafları ve zanaatkarlar fuarımızı gezdik arkadaşlar. Yani e, herhangi bir efendime söyleyeyim halıcı fuarından pek bir farkı olmayan Gist'i ben sizin için gezdim. yirmi beş T L'niz, ver müziği reis, ver. Ver müziği, ağzını kırayım. yirmi beş T L'niz cebinizde kalsın gençler. İçerisi gördüğünüz gibi yani bence çok da fazla gelip görmeye. <laughs> Hele benim bradalarım yani beleşçi olduğu için hiç geleceğinizi zaten zannetmiyorum ama bu videoyu izlemek beleş ya da değil. Katıl butonuna tıklarsın. Bradalarım testosteron ve ter kokulu bir GIST fuarını daha geride bıraktım. Ulan ciddi bu videodan sonra muhtemelen beni GIST kapılarına böyle e, şey resmimi koyup bu herifi içeri almayın diyecekler ama aha da böyleydi. Yani sizin yirmi T L'niz yirmi beş T L'niz cebinizde kalsın ya. Ben sizin için gezdim durdum. Ee, biliyorum beleşçisiniz. Hiçbiriniz bu fuara gelmeyeceksiniz ama belki aklına aman da şu GIST'e gideyim diye düşünenler olacaktır. Gerek yok abi. Sizin adınıza ben gezdim. Ver reis. Ver coşkuyu. Ver. Derinden geliyor bak. Derinden geliyor. <laughs> Hadi artık. <laughs> Hadi artık. Brother, hadi görüşürüz. Gist de böyleydi. Geldi geçti aman. Hadi görüşmek üzere. Of. Acayip eğlendik bugün var. Hadi, hadi bir sonraki videoyu izleyin. Bak şuralarda bir yerde.